Bu içeriklerde çok ilginç bir şey var. Algı yönetimi çalışan bir akademisyen olarak diyebilirim ki baskın olan kentsel dönüşüme ilişkin içerikse bu içerik diğer konuşulan konuları konuşulmuş olsa da gölgede bırakıyor. Bir anlamı olmuyor. Egemen olan anlayış o baskın olan anlayış oluyor. Yani baskın olan bir yayılmacı mantıkla tıpkı bir ordunun yayılması gibi o baskın olan argüman diğer argümanları konuşulsa da yok ediyor, o kalıcı oluyor. Orana bak, hiç yanılmayın bile. Burada da örneğin sorumluluk kime, kimindir diye araştırmışız, sormuşuz vatandaşa. Orada da karşımıza çıkan İstanbul depremi ve İzmir depremi için ikisinde de burada bir kıyaslama yapmaya gitmedik. Sadece elimizi güçlendirmek için iki deprem aldık. İstanbul'da öyle oldu, İzmir'de böyle oldu. Hiç öyle bir derdimiz olmadı. Zaten öyle bir şey de yok. Sadece elimizi güçlendirmek, acaba nerede yığılma gerçekleşiyor görmek istedik ve burada da toplumun sorumluluklarıyla ilgili içeriklerde bir fazla, kamu kurum ve kuruluşların sorumluluklarıyla ilgili içeriklerde yoğunlaşma olduğunu görüyorsunuz. Siz de bir de yerel yönetimlerin içerik işte sorumlulukları atfediliyor. Onun dışında pek bir sorumluluk alan yok gibi. Sosyal medyada hemen geçmek istiyorum. 127 bin deprem içerikli tweet mevcut. Tweet neden tweet? Twitter. Çünkü sosyal medya platformları olarak baktığımızda Instagram'da çok fazlasıyla kişisel paylaşım ve orada da daha çok kişisel görünüm, yeme, içme ya da bir takım reklam amaçlı bir platform olduğunu gördük. O nedenle orada depreme ilişkin bir şey yok. Facebook denilen platformda ise orası da başka bir paylaşım, başka bir tartışma alanı ama böylesi ciddi konular değil, daha kişisel konular, daha anılara bağlı, herkesin yazışma veya daha romantik bir yaklaşım. Bize gerçek bilginin paylaşıldığı bir ortam, profesyonel bilginin var olup olmadığı ortam gerekiyordu. Bu nedenle de tüm platformlara baktığımızda bir tek Twitter'da bu söz konusu. Bu nedenle Twitter aldık. Yoksa Twitter'ı özellikle seçmiş değiliz. Diğerleri içerisinden seçmek durumunda kaldığımız için Twitter'ı alıp baktığımızda orada da bir aylık süreçte depremi takip eden süreçte 386 bin tweet'e yükseliyor atılan tweetler. Daha öncesinde gazeteciler, haber kurumları tarafından üretilenler varken depremden önce, depremden sonra akademisyenler öne çıkıyor. Jeologlar, deprem bilimciler, arama kurtarma uzmanları gibi <clears throat> onların tweetleri öne çıkıyor. Onu çıktığını gördük. İstanbul'da yaşanan depremde GSM operatörleri, bu GSM operatörleri hemen her depremde tartışma konusu haline gelmiş vaziyette. Yoğun bir şekilde GSM'lerin operatörlerin işlevini kaybetmesi tartışılan birer konu durumunda.
Örneğin depremden önceki bir ay boyunca yalnızca 16 tane tweet operatörler hakkındayken depremden sonraki süreçte 47 bin tweet, 16 tweet'e 47 bin tweet paylaşılmış. Hemen bir şikayet oluşmuş orada, rahatsızlık noktası. Gazetecilerin depremden önce şahsi hesapları, haber kuruluşları ve siyasilerin tweetleri etkileşimiyle yüksekken depremden sonra bakan, bakanlıklar, Cumhurbaşkanı'nın tweetleri öne devreye giriyor. Ama İstanbul depreminden farklı olarak İzmir depreminde can kaybı yaşandığı için AFAD, Kızılay ve AKUT'un da bu anlamda Twitter kullanımları hem etkin oluyor hem de etkileme oranı artıyor. En çok tweet atılan, hakkında en çok tweet atılan kuruluşlar da yine AFAD, Kızılay ve AKUT olarak çıkıyor karşımıza. <clears throat> Vatandaşların depreme yönelik risk algılarını için odak gruplar oluşturduk. Bu odak gruplarda TÜBİTAK bize yaklaşık 36 kişilik bir odak gruba altışarlı gruplardan oluşturmamızın yeteceğini söylemişti. Ancak biz daha da sağlam bir dayanak oluşturulması için 80 kişiye gittik. 8'er kişilik gruplar oluşturduk ve onlara üniversite kapısını açtı. Salonlarda, buradaki tarihi salonlarda ağırladık. Oradaki sokaktaki İstanbul'daki vatandaşın oluşturulması için TÜBİTAK'ın da akreditip desteklediği çözüm araştırma şirketi yaptı bizim için. Etrafımızdan tanıdıklarımız değil. Onların oluşturacağı demografik yapı çok önemliydi. Oradan gelen insanların burada ağırladık. Burada ağırlamamızın özel nedeni vardı. Burası devlet. Bakın burada lütfen şuur altınızı ortaya dökün. Bize sizin aşağıda subliminal olarak var olan algınız önemli, düşünceniz önemli diye onun üzerinden gittik. Bir rahatlık, bir güven yaratmakta amacımız. 2-2,5 saatlik her bir oturumdaki görüşmelerin sonunda yaklaşık kimi zaman 3 saate ulaşan kişilerle yaptığımız görüşmeden çıkan sonuçlardı. Ama açıkçası <clears throat> 36. yılımda olan bir akademisyen olarak diyebilirim ki bence en önemli veri de oradan gelen verilerdi. Bir de sahaya çıktığımızda <clears throat> çözüm araştırmanın yaptığı gibi 39 ilçeden örneklemle yapılmış örneklemden gelen veriler bizi <clears throat> sağlamasını yaptı. Çok anlamlıydı. Üç ana kritere bakmıştık orada. Cinsiyet, yaş ve sosyoekonomik duruma göre gelsinler, gelenler demiştik. Hep de eşitledik 4 kadın 4 erkek olarak ve karşımıza şu veriler çıktı çok özetle. Risk deyince bizim insanımızın %50'si kötü bir şey geliyor aklına. Risk korku faktörü olarak geliyor. Tehlike, korku ve kaygı olarak çıkıyor. En büyük riski deprem, ekonomik sorun ve diğer doğal afetler olarak görüyor, sıralıyor. İstanbul'da yaşanacak olası bir deprem vatandaşlara göre net bir biçimde hiç şüphe götürmeden toplumsal kaos yaratacak düşüncesinde bir toplaşma var. Ülke ekonomisine büyük zarar verecek düşüncesi var. Toplum psikolojisi olumsuz yönde etkilenecek düşüncesi var. Bu halkın, vatandaşımızın net olarak diyebilirim ki kafasındaki düşünce, duygu budur.
Buraya özellikle odaklanılması gerekir. Bu anlamda çok da parlak, çok da umut veren, çok da mücadeleye dönük bir ruhun, bir durumun olmadığını söyleyebilirim size. Depremde ailesine, çocuklarına ve sevdiklerine ulaşamama ihtimali de en büyük korkuyu oluşturuyor insanımız için. Sadece bu. Ailesine, çocuklarına ve sevdiklerine ulaşamama. Yalnızca ulaşamama durumu kritik eşiği oluşturuyor. En hassas olduğu yer. Deprem durumunda başvurdukları haber kaynaklarına sorduk. Nereden bilgi alıyorsunuz? İlk başta tabii ki televizyon var. Sosyal medya platformları artık egemen bir şekilde gündemde. Burada Facebook falan da var tabii ki. Ama WhatsApp grupları çok güçlü bir şekilde devreye giriyor. Herkesin yaşadığı bir takım yerlerdeki WhatsApp grupları. En etkili mesajı kimden alırsanız tavrınız değişir, durumunuz değişir, bir önlem alırsınız, ne yaparsınız, ne edersiniz diye sorduğumuzda karşımıza Cumhurbaşkanı çıktı. Recep Tayyip Erdoğan. Sonra da konunun uzmanı akademisyenler beni etkiler, benim fikrimi değiştirir, önlem almaya iter düşüncesi çıktı. Sonra 2051 işte İstanbul geneline çıktık 39 ilçede. 2051 gibi bir rakama çıktık. Aslında 1537 bize fazlasıyla yeterdi. Ama işte Ali Bey de burada. Kendisiyle dedik ki daha da gerçeği yakalayalım. Öyle bırakmayalım riske, ihtimale %97 güven düzeyiyle artı eksi 2, 2,5 yanılma payıyla yani bu çalışmayı 100 kez yaparsak 97'sinde bu sonuç çıkacak güvencesiyle hareket ettik ve bu kez 384 uzmana gittik. Kurumlardaki, kuruluşlardaki depremle ilişkili 384 kişiye gittik. Onlardan o bilgilere ulaşmaya çalıştık. İstanbul geneli kamuoyu araştırmasında yaş aralığı, işte bildiğiniz istatistik yaş aralığı İstanbul geneli nasılsa ona göre dağıldı. İstanbul neyi ifade ediyorsa o şekilde ilerledi yaş olarak. <clears throat> Esnek gruplarında özel sektör çalışanları doğal olarak %45'e yaklaşmış vaziyette. Diğerleri de istatistik dağılımıyla bu şekilde yer aldı. Tabloda gördüğünüz gibi. Eğitim düzeyi burada üniversite var, anlamlı düzeyde lise yönde, ilköğretim var. Okur yazar, sadece okur yazar olanlar var. Araştırmamızın içerisine dahil olmuş olanlar. Hemen hemen herkesi kapsadık.